Türkiye'de şirketler neden batıyor? Bu konuya şöyle bir birlikte bakalım yeniden. Türkiye'de şirketlerin batmaya giden yolda bir formülü var. Dikkat edin, büyüdükçe batıyorlar. Hatta uluslararası platformda başarılı şirketlerin şöyle bir tanımı var: Türk gibi başla, Alman gibi sistemini kur ama İngiliz gibi de yönet. Türkiye'de şirketlerimiz çünkü ben AŞ'den biz AŞ'ye geçemiyorlar. Veriler ortada. Şirketlerin evet %88'i 3. nesle geçemiyor. Neden mi? Çünkü sistem kurmak yerine duygularla yönetiyorlar. Kimlikler karışıyor aile şirketlerinde, hele aile kimlikleriyle kurumsal kimlikler. Ya da strateji geliştirmek yerine günü kurtarıyorlar. Bilgiye, düşünmeye, eğitime yatırım yapmak yerine reklama, binaya, arabaya yatırım yapılıyor. Oysa para kazanmak anlıktır ama başarıyı sürdürülebilir kılmak bir zihniyet, bir strateji işidir. Türkiye'de entegre veriyle, ölçümle ve analitikle yönetilen şirket oranı sadece %17. Yani %83'ü karanlıkta yürüyor. Şunu unutmamamız gerekiyor. Ölçemediğimiz şeyi yönetemeyiz ve görmediğimiz şeyi de geliştiremeyiz ya da değiştiremeyiz. Ya bilgiye değer vereceğiz ya da karanlıkta yolumuzu kaybetmeye devam edeceğiz. Kendinize yine bir sorun. Şirketinizi verilerle mi yönetiyorsunuz yoksa tamamen duygusal mı? Ama özellikle yapay zeka çağında sürdürülebilir başarı ancak bilgiyle sağlanır. Bunu unutmayın.